Selim Tumi ne demeye çağırdı beni buraya?
İçeri girince görürsün.
Sen hangi cüretle karşıma dikilirsin? Kafanı koparacağım senin.
Oruç sakin ol.
Neyine sakin olacakmışım? Bu herif can düşmanımızdır. Hangi cüretle karşımıza çıkarırsın?
Buraya anlaşma için çağırdığını söylemiştin Emir Selim. Mekanında kılıçla mı muamele gösterilecek bize?
Ne anlaşmasından bahsedersin sen soysuz?
Don Diego'yu buraya ben çağırdım. Konuşup anlaşın, aranızdaki meseleyi halledin diye. Ben de hakem olacağım.
Neyine hakemlik edecekmişsin sen? Bu herifle intikamımız vardır bizim. Ne halt yemeye kalkışırsın böyle işlere?
Aranızdaki meselenin topraklarımda huzur kaçırmasını istemiyorum. Konuşup anlaşın, beni zora sokmayın.
Anlaşma yok. Hatunlarımızı geri verir, kellesini kurtarır.
İşte en başından beri bütün anlaşmanın yollarını kapadı bunlar. Yahu siz benim canımı zaten alamazsınız. Kadınlarınızı istiyorsanız kestiğim diyeti ödeyeceksiniz. Hı. Neydi o? On bin altın. Bir de o Endülüslü Müslümanlar. Ne oldu? Onurum mu çiğnendi? Hı? Ne kadar berbat bir şeymiş değil mi? Ya. Ben de sizin benim onurumu çiğnemenin karşılığını istiyorum. Sizi uyarmıştım ama dinlemedin. Elçi gönderdim, başını kestiniz. Ama bütün bunlara rağmen ben hala iyi niyetimi koruyarak anlaşma yapmak için buraya geldim. Ama siz, ama siz hala inat yapıyorsunuz. Kestiğim diyeti ödeyin ve sabrımı daha fazla taşırmayın.
Bizim taşan sabrımız ne olacak peki? Cicel'e gelip bir kan döktük, iş buralara kadar geldi. Şimdi o Cicel'i senin başına yıkacağız. Ne diyetine boyun eğeceğiz, ne de hatunlarımızı eline bırakacağız.
Kadınlarınızı kurtarmak için son şansınızı da kaybettiniz. Şimdi ne yaparsanız yapın. Cicel'e gelseniz bile onları bulamazsınız. Çünkü kadınlarınızı kralıma hediye olarak göndereceğim.
Biz de seni esir ederiz o vakit. Adamların hatunları getirmezse senin kelleni Cicel'e yollarız. Şimdi nasıl? Ha?
Oruç, buna müsaade edemem.
Mani olma bana Selim.
Burası benim mekanım. Don Diego bana güvenip buraya geldi. Benim mekanımda onu esir almana izin veremem. Eğer bir şey yapmaya kalkarsan seni buradan çıkartamam Oruç. Lütfen.
Bu kılıç elbet boynuna inecek Don Diego. İşte o vakit kurtaranın olmayacak. Hatunları alıp kelleni İspanyol kralına göndermezsem bana da Baba Oruç demesinler.
Buenas noches, señor.
Teklifini kabul etmedin Oruç. Verecektin o Endülüslüleri.
Biz senin gibi mazlumları zalimlere peşkeş çekmeyiz Selim.
İyi. O vakit hatunlarınızın bir ömür acısını çekersiniz. Artık her şey bitti. Gidin bir an önce Cezayir'den.
Don Diego'nun adamları burada Oruç. Ne oldu?
Güya bizim aramızı bulacaktı. Kabul etmedim. Don Diego hatunları İspanya kralına gönderecekmiş bugün.
Şimdi anlaşıldı ne yapmaya çalıştı. Endülüsleri hediye etmek istedi ama onları alamayınca kadınları gönderecek. Hızır Piri İlyas Cicel'de bizi bekler. Zamanında yetişemezsek tek başlarına mani olmaya çalışacaklar. Bu da onların ölümü olur Oruç. Artık bizim de ölümü göze alıp Cicel'e bir an evvel varmamız lazım.